Merhaba.
Merhaba.
Ee,
Onur Bey evde yok efendim. Buyurun siz.
ha, öyle mi? Yok ben buyurmayayım o zaman. Ee, kendisine bunu verirsin.
Tabii efendim.
Sağ olasın. Sana da kolay gelsin. Sana da.
Size de. Efendim. Bunu Melek Hanım bıraktı.
Melek Hanım burada mıydı?
Yok efendim. Evde olmadığınızı söyledim. Paketi size vermemi istedi. Gitti.
Peki, teşekkürler.
Baba.
Memo, oğlum sen daha yatmadın mı?
Yattım da susadım.
Al babacığım.
Bu ne ya? Aa, bu annemin kurabiyesi. Nerede görsem tanırım.
Bunları annem bırakıp gitmiş.
Sen niye yemiyorsun? Beğenmedin mi?
Oo, beğendim.
Yedin mi?
Hayır.
Baba senin derdin ne?
Bir derdim yok Memo.
Ama hangi yalan söylemek çok kötüydü? Biz sanki anlamıyoruz ha. Baba, o Kerem denen herif çıktığından beri garip davranıyorsun.
Bilmiyorum. Olabilir.
Baba ben seni böyle tanımıyorum. Pes mi ediyorsun? Daha maç bitmedi ya. Çekiliyor mu? Belli sen bırakmışsın. Ama ben bırakmam. Sahayı o adama bırakmam. Sahayı da annemi de.